Akıtır ve lezzet alır. Müslüman onu yapar, elem alır. Münafık onu yapar, o yaptığından zevk alır. Çünkü fıtratı ters çalışıyor.
Şeytana diyor ki Cenab-ı Hak, yani şeytan diyor ki Cenab-ı Hakk'a e, ben de diyor yeryüzüne ineceğim, bana mühlet ver, senin bütün hepsini senin aleyhine geçireceğim diyor.
Bak biliyor. Tövbe diyor, tövbesini ben zannettim ki ona tövbe ettiğim. Bakın adam ne diyor?
Sonra Cenab-ı Hak diyor ki git diyor. İhlaslı olanlara hiçbir şey yapamayacaksın diyor. Demek ki o ihlas böyle manevi bir kalkan gibi.
Heh. Maşallah güzel oraya götürdü beni. Evet, ihlas aynı manevi kalkan. İhlaslı ol veya ille ihlas eylem yapama, yapam. Ama usta şöyle diyor. Ahkamı yapmasa da ahkamı hak bilmelidir. Doğru budur. Doğru budur kardeşim. Vallahi yapamıyorum ama adam doğru söylüyor ya. Bunu de lan. Bunu de.
Hakkı iade etmek yani, değil mi abi?
E tabi bunu de ya. Bir de bunları söyleyen pek yok. Bir de birkaç kişi çık onun ağzını tıkıyorsun bir de. Hiç kusura bakma, sende alametler belirlemeye başladı. Sana birisi işliyor. Münafık yaptığı işten lezzet alır. O tahripten, Müslüman yaptığı hatadan elem duyar. Bunlardan korunmanın en güzel şeyi e, İhlas Risalesidir. Unutmayın. Allah her tövbeyi kabul eder. Sizin tövbenizi değil, şeytanın bile tövbesini kabul etmiş. Şöyle, duasını yani tövbesini. Şeytanın duasını kabul eden Allah senin tövbeni, şey, duanı kabul etmez mi? Şeytan Allah'a dua etmiş. Madem ben şeytan oldum, kaldır elini. Ya Rab bana kıyamete kadar mühlet ver dedi. Dua demektir. Temenni Allah'tan istiyor. Allah'tan istenilene dua denilir. Beni senin kullarını azdırmaya müsaade et dedi. <laughs> Allah kendisinin aleyhine döndürecek sistemi aktif etmesine müsaade etti. Lan şeytanın bu isteğini kabul eden Allah senin isteğini müsbet olarak etmiyor mu? Abi gözükmüyor. İşte daha büyük hayır sana veriyor da ondan. Niye? Ya aynısı gözükür veya daha iyisini ahirette sana saklamış veya sen bilmezsin ki onu dünyada sana verse sen onun akıbetin çok kötü olacaktı. Ben burada itiraf ederek söylüyorum gençler. Aranızda en genç kim var? En ufak.
Ben
O kaç yaşındasın?
on beşteyim, on altıya daha gireceğim.
on beş, on altı, on beş. Ben itiraf ediyorum ki sen en ufağına bile seslenmek için söyledim. Şimdiye kadar yani daha önce, nurculuktan önce ben eğer yaptığım dua kabul olsaydı vallahi şu anda karşınızda olmayacaktım. Eğer benim dualarım hep kabul olsaydı burada olmayacaktım. Şimdi dünyanın bilmem neresinde olacaktım. Veya kabul. Yani bu işi yapmayacaktım. O kadar acayip dualarımız olmuştur.
Ne kadar bazı dualarımıza şimdi diyorum ki Ya Rab sana sonsuz şu şükrediyorum bazı dualarım kabul olmadı diye. Allah da dünyada vermediği duanın karşılığı güneş bir karış indiği zaman hadiste terinden dolayı boğazına kadar terle boğulacağın zaman o e, yapıp da cevap verilmeyen duaların sevabı sana verilecek. Seni kırk gibi çıkartacakmış. Bertaraf olacaksın. Sen kimsin? Dünyada ettiğin fakat cevaplanmayan dualardır. O zaman diyecekmiş ki kul, ben nerede bileceğim öyle diyor. Keşke ettiğim duaların hiçbirisi dünyada kabul olmasaydı. Ama şimdi böyle, biz böyle diyelim. Allah'ım senin hakkında, senin şeyinde, şey benim hakkımda hayırlı olanı gönlümü razı et. Senin için hak neyse gönlüm ona razı et. Beni haktan, doğruluktan ayırma. İmanımı ve kendimi idare etmekten acizim. Emanetçilerin en hayırlısı sensin. İmanımı ve kendimi sana emanet ediyorum. Beni sen idare et ya Rabbi. Ya Rabbi, Peygamber aleyhissalatü vesselam neler istemiş? Bilmiyorum. Ama neler istemişse ben de istiyorum. Çünkü bilme, bilmiyorum, acizim, cahilim. Peygamber neler istemişse ben de istiyorum. Peygamber sen de nerelere, hangi şeylerden sığınmışsa ben de sana sığınıyorum ya Rabbi. Onun hürmet ve hatırına kabul eyle. Hizmet imanı Kur'aniye'de daim, kayım, saim eyle. Hizmetimizde ihlasla, sadakatla, takvayla, içtinab-ı kebair ve hizmetle devam etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Aklıma marifetullah, kalbime muhabbetullah, ruhuma müşahadetullah, bedenime ibadetullah, hayatıma istikametullah nasip eyle ya Rabbi. Ve bizi doğruluktan ayırma. Bu memlekete, dinimize, meslek ve meşrebimize hizmet eden ordudan, siyasetten, içtimai hayattan her kimler bu manaya hizmet ediyorlarsa onları muvaffak eyle. Onları insi ve cinni şeytanların şerrinden, semavi arzafatlardan, münafıkların hilelerinden, tuzaklarından, hudalarından, suikastlerinden hıfzı emin eyle ya Rabbi. Allah'ım biz kendimizi kendimiz idare edemeyecek kadar kıymetliyiz. Sen bize söyledin. Sen bize böyle yaptın. Allah'ım bizi ancak sen idare edersin. Sen bizi rahmetinle bırakma Allah'ım. Merhametinle bırakma ya Rabbi. Rahman ve Rahim hakikatını bizde mahiyet ve hakikatını tahakkuk ettirir. Ya Erhamer Rahimin. Ehli imanı, hasreten nur talebelerini ve hizmet edenleri ve amin diyenleri, bize dua edenleri, dua isteyenleri ve üzerimize bilmediğimiz hakları geçenleri, dersleri dinleyenleri, onlara da merhamet eyle ya Rabbi. Evlerine, Maddi ve manevi hastalıkların sebebi olan ervah habiseleri, mevadişeleri hak ile yeksan eyle. Siyahat ve selamet vesile olan ervah aliyeleri, ruh-u kutsileri nasip eyle. Müslüman evladını, kızını ve erkeğini hayırlı yuvalar kurmayı nasip eyle ya Rabbi. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha temas salavat.